Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Ben Muhammed Sadık. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir on güne yakındır video atmıyordum. Bundan çok özür dilerim. on gün içinde arkadaşlar size sürpriz olsun diye söylemedim, bir yer yaptım. Ee, size birazdan göstereceğim orayı. Öncelikle düz bir dünya kurdum, böyle köye rastladım. Zaten şu an gözüküyor hafiften. Ee, bu süreçte gittim fare aldım. Yani e, mouse aldım. Klavye gibi e, kulaklık, yani kulaklık aldım. İsterseniz fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Buraya yeni bir şehir yapıyorum. on gündür falan en fazla. Bakın yolu buraya kadar çektik. Burada kısalmış. Yani küçülmüş şey, e, yolun boyutu. Şimdi bak fark edeceksiniz. Burada daha uzun. Evet. Yok aslında aynı. Öncelikle arkadaşlar bu binadan başlamayı istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tatlı küçük bir ev. E, modern yaptım. Bir on altı beşten sürümü bir on yedi bire çektim ki e, yeni eşyalar, bloklar eklensin diye. Bu arada arkadaşlar bugün dişçiye gittim. İki üç gündür diş e, rahatsızlığı çekiyordum. Şimdi daha daha videolar üstüne yoğunlaşacağım. Burada bir havuzumuz var. Köylüler bu arada geldi o süreç içerisinde buraya. Gördüğünüz gibi bir dakika şunu alalım. Gördüğünüz gibi altta fener var. Fener evi aydınlat, aydınlanmasını sağlıyor. Üstüne halı koysak bile hiçbir şey olmuyor. Şu an ikinci kata çıkıyoruz. İkinci katı da bu şekilde evin. Şöyle kitaplıkla tatlı bir görüntü oluştu yine. Klavye, şey, e, mouse'a henüz alışamadığım için kontrollerim zayıf. Sonra buraya abim yapmış. Neden ben de bilmiyorum. Aynı şekilde her tarafta da aynı lav var. Burası da meydan gibi bir şey arkadaşlar. Buraya şanlı bayrağımız, Türk bayrağı. Böyle bir yer yaptım. Aynı e, benim o üç sene önceki şehrimi biraz benzer yaptım. Burası otel arkadaşlar. Şuraya otel yazmaya çalıştım. Çirkin durduğu için geri vazgeçtim. Burası danışma. Hatta şurada yazıyordu danışman. Burası işte arkadaşlar bildiğiniz gibi otel. Zaten dört kişi bir odada dört kişi kalıyordu. Bu oda boş. üç katlı. Zemin katla beraber tam üç katlı bir otel. Bir dakika. Pardon. üç katlı gördüğünüz gibi bu şekilde güzel bir otel oldu. Burada fenerleri kullanmayı çok seviyorum. Bak şuraya bak.
Bakıştım ben. Beni istemediler. Burada zaten iki kişi kalıyor. Yani ideal zaten iki kişiye özel yaptık. Üçüncü katta direkt kapı burada da. İkinci katta orada değildi. Burada da ayrı oda var. Bu üçüncü kattaki odalar çüş. Ben koymam arkadaşlar. Kendileri girdi buralara. Zaten ben şehri tamamen bitirdikten sonra köylüye spawnlayacaktım ama olmadı. Bakalım şu camdan. Aynen gece oluyor. Hemen team set daha çekelim. Discord sunucusu açacağım arkadaşlar. İnşallah haftaya gelmek isteyenler gelebilir. Orada da yine böyle burayı klonlayacağız. Ayrı bir dünyaya geçeceğiz. Ama fazla uzatmayalım. Burada da tatlış bir park var. Burada e, yine kum taşından bir ev var. Bunları perde görevinde gör şey e, perde görevi görüyor bunlar. Evin sahibi yumurta toplaya toplaya bir hal olduk. Evet, iniyoruz. Burada da zaten bir köylü evi var. Bu köylü evine hiç dokunmadım. Burayı da bir bina gibi gösterelim diye. Buraları yıktım. Gerçekçi olsun diye temel de bıraktım. Nedense videoya girdiğimden beri fazla yağmur, fazla akşam olmaya başladı. Burada da yine e, koyu meşeden meşe e, bloklarından yaptığım bir ev var. Yine güzel bir ev. İdeal hayatta kalmalar için. İdeal ev. Ondan sonra burada bir şu anda hastane diyoruz. Büyüğünü yapana kadar burası hastane olarak kalacak. Aslında sağlık ocağı burası. Yani hastane gözüne görelim. Gördüğünüz üzere buralar oturma bekleme yerleri. Yine yukarıya çıkalım. Beyaz halı sermemin nedeni güzel dursun diye. Gördüğünüz üzere doktorun odası. Sonra burada güzel bir yine bir ev var. Köylülerin zaten toplanmasını anlayacağınız üzere. Bakın geçemiyorum bile, eve geçemiyorum. Kedi var bak. O kadar kedinin içinden eve sığdırmış gelmiş bir kedi var. Güzel bir ev yine. Balkon içinde. Tek kat. Sonra burada bir itfaiye var.
Gördüğünüz üzere ikinci kattan başlayalım. Burada, ee, danışman yine yerleri var. Burada da aynı şekilde. Burada da itfaiye arabası. Mod oynamadığım için itfaiye arabası kullanmıyorum. Şurayı sürpriz olsun burası. Şurada bir camimiz var. Gördüğünüz gibi. Zaten yolları göstermeyeceğim. Burada bir camimiz var. Cami kapasitesi yirmi dokuz kişilik miydi? O civar bir şey. Burada da bir tane polis karakolu var arkadaşlar. Burayı da yapmam bir e, beş altı günümü aldı yani. beş altı günümü aldı. Buranın içinde köylüler var. Martı mı? İkinci kat da hemen hemen aynısı bu katın. Gördüğünüz gibi burada da W C'ler var, tuvaletler. Şey, ee, tabela yazmaya vaktim olmadı. Burada da bir futbol sahası var. Daha büyütmeyi düşünüyorum bu tribün taraflarını. Güzel bir yer bence. Yapana kadar bir günüm aldı ya orayı da yapmak aynen. Burası girişi. Hop, direkt içine açıldı. Daha sonra arkadaşlar ee, ben bu evleri yıkmamın sebebi buradan bir yol çekeceğim. Bu şekilde gidecek, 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 gidecek. Buradan şu şekilde dönecek. Sonra buradan böyle dümdüz gidecek. Şuradan birleştireceğim. Neresi diyor orası? Buradan böyle gidecek, gidecek, gidecek. Burada, buradaki ağacı birazdan yok ederim ben. Buradan birleştirmeyi düşünüyorum. Bence güzel olur. Şuradan şöyle bu araya da e, yine şu park gibi yerler yapabiliriz. Şuraya da zaten bu dünya bir, bir aylık falan sonradan zaten yapmak aklıma geldi. Bunun gibi bir tane evi yıktım. Şöyle bir ev yaptım. Bence güzel oldu. Köyler için ideal. Önümüzde iki kişilik yatak var. Daha sonra yine bunun gibi bir ev yıktım. Şöyle bir yatakhane gibi bir şey yaptım. Köyler hiç çıkmıyor zaten içinden. Burayı ne yaptım ben de bilmiyorum. Otel gibi bir şey oldu burası. Köylü dolu zaten içi. Mülteci kampı gibi bir şey.
Her kat böyle. Size şimdi bir soru sorsam arkadaşlar bilemezsiniz. Aslında çok kolay bir detay var. Bu ev, bu iki evden birisi ben yaptım. Hangisini sizce ben yaptım? Tabii ki de sağdaki. Çünkü <laughs> burada burayı yanlış yapmışım. Şöyle düzeltmeyi düşünüyorum. Düzelmedi. Düzeldi. Şimdi oldu mu? Oldu. Şimdi aynısı oldu bak. Hiçbir farkı yok. Zaten arkadaşlar ee, şuraya da nasıl desem böyle bir ee, park yine yapmayı düşünüyordum. Altta da su olacaktı. Suyun üstüne köprü gidecekti böyle. Yapamadım. Ama onu da yapacağım. Şeylerde onu da yapacağım. Havalara bak yine takıldık. Şöyle bir prensip daha çekelim. T Ö Ö değil lan. T Ö değil o. T Ö E. Heh, T Ö E. Set. Baş. Neden bu kadar yavaş olmaya başladım bu ya? Bu saha küçük oldu arkadaşlar. Ben burayı daha büyük yapmayı düşünüyordum. Küçük oldu. Bakın koridor bayrağı bile yok. Şöyle yanına vursan topu şöyle direkten deyip gelebilir içeriye. Hakan Çalhanoğlu'nun şutu gibi. Geçtiğimiz günlerde Galatasaray berabere kalmıştı Kasımpaşa'yla. İşte arkadaşlar burası da böyle küçük bir ee, şehir yani. İdeal. Buradan da bir yol çekmeyi düşünüyorum. Böyle gidecek, gidecek, gidecek. Şuradan şöyle girecek birisi. İkincisi öyle gidecek, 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 gidecek. Tam buradan böyle birleşecek. Böyle gibi binaları çoğaltmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı güzel görünüyor. Bakın gölgeli çam tam bir çam değil. Cam. Gölgeli cam. Tam bir havalı gözüküyor gördüğünüz üzere. Burayı yapmam zaten on dakikam falan aldı. Çok şey yaptım. Böyle ışıklandırdım. Bakın durun. Bir gece yapalım. Çok güzel gözüküyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Her yer aydınlık. Şurası, şurası hariç. Burası daha aydınlık oraya göre. Mesela şuradan baktığımızda çok güzel gözüküyor. Efsane gözüküyor hem de. Bakın baş, video başladığımız yere Çok çok güzel gözükmüyor mu? Efsane gözüküyor bence. Şuradan şuraya da havala şey e, havalandırma diyorum bak. Yine benim bende bir şeyler var bugün. Şuralara şöyle aydınlatmam lazım. Şöyle iki iki. Bunlara hayatta kalmada da çok zor. Deniz fenerini bulabilmek. Bulursanız da bayağı aydınlatıyor. Okul açıldı. O yüzden de videolar gelmiyor. Ben bu e, modda çok cahilim arkadaşlar. Moda cahilim ben. Nasıl diyeceksiniz? Çünkü ben hiçbir bloğu bilmiyorum. O yüzden biraz cahil kaldım. iki bin yirmi ikiye doğru bu yeni mod gelmişti ama nasıl desem yani size, ben hala B on altı beşte tüf mü? Tüf neymiş hiç, hiçbir bilgim yok. Hala ben B on altı beşte oynuyordum. İşte artı geçmek lazımdı. Zaten bir ara geçmiştim. Beni eskiden izleyenler bilir. Bir ara B on yedi ikide mi ne oynuyordum? Şimdi B on yedi birde oynuyorum. Projem işte arkadaşlar burayı da böyle şuralar gibi etmek veya şu diğer köyü de öyle etmek. Yani anlayacağınız bayağı şey lazım ya, buraya ışıklandırma lazım. Şuraya da ışıklandıralım elimizdeymişken. İkili ikili yapmamın sebebi arkadaşlar, küçük olsa bile çok ışık verilmesi. Büyük ihtimalle arkadaşlar yarın hayatta kalmanın üçüncü bölümüydü sanırım. üçüncü bölümü yüklenecek. Bilginiz olsun. Aa, ben nasıl unuttum bunu? Burayı ışıklandırmamışız ki. Adamlar gece top oynamaya geldikten biz karanlıkta oynarlar adamlar. Şöyle tek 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 koya koya gidelim. Fare yalnız on numara. Paranın hakkını veriyor, verdiğim paranın hakkını veriyor. Bu sefer yine olmadı. Çünkü sahanın yan taraflarını aydınlattık.
Sen bir kırıl yeter. Şu şekil. Şimdi bak. Şöyle gidiyor, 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 gidiyor. Zaten tribünler genişleyecek. Aynı ben burayı nereye benzetiyorum biliyor musunuz? Hasan Doğan'a. Hasan Doğan stadına benzetiyorum ben burayı. İlerleyen bölümlerde oranın fotoğrafını gösteririm size. Spor kompleksi diye geçiyor aslında. Hasan Doğan Spor Kompleksi. Çok iyi oldu da ışıklandırma yine <laughs> lazım ya. Bu arada Minecraft'ı tam bilmeyenler için şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Çıkıyorum şu an yukarıya. Bayağı çıkacağım arkadaşlar. Yani bir e, biz şimdi sıfırıncı bloktayız. Şu an bir nereden baksam bir yüze çıktık. Aynen öyle, bakın şimdi kar yağışına dönecek yağmur. Yerine kara bırakacak. Saha kayboldu. Biz bakın daha gidiyor. Dışarıya doğru gidelim. Geldik. Tam camiye, şu an altımızda cami. Camiyi altımıza bıraktık. Şimdi kara dönecek. üç iki bir ve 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 sıfır. Şimdi kara dönüyor arkadaşlar. Şimdi kara dön dönecek. Haydi dön artık ya. Döndü. Kar yağıyor. Bakın kar yağıyor. Gerçekte de böyle arkadaşlar. Karlar böyle düştükçe aşağı sıcak olduğundan, burası da çok soğuk olduğundan ee, düşerken eriyor bilginize. O yüzden kardan önce yağmur yağar veya e, yağmayabilir, bilmiyorum. Böyle dağda çıkınca bunları bir büyü yağıyordu sanıyorum. Şöyle yani nasıl göstersem. Mesela şu şekilde ya arkadaşlar, bakın dur bir bulabilirsek. Heh. Bak kayboluyor tam göstereceğin şekil. Heh, şu şu. Şu şekil bakın arkadaşlar, hop gidiyor. Dur bak bir tane bulabilirsek yanına yakınımızdan geçer. Heh, şu şekil. Şu şekil dolusu yani kare şeklinde. Şimdi aşağı ineceğiz, bakın çok rahatlatıcı olacak. İniyoruz. Yağmura döndü. Aşağısı gözüktü. Hop. Bulutmuş lan, ben de aşağısı gözüktü diyorum ya.
Kara kara bulutlarım. Hop. Şimdi ben buna bir tane Wither killer çekeyim ki bir dahaki seferde uğraşmayalım. Işıklandırma sistemini de yaptık. Biz buraya başka bir şey daha eksik bu şehre. Bakkal, market falan ve benzeri şeyleri de yapacağım arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadar arkadaşlar. Video önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yorumları e, açmaya çalışacağım bilginize. Yorumları açarsam zaten yorumlara yazarsınız. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.